Hadi bakalım. Gel, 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 gel. Gel. Hadi. Gel, gel. Hadi bakalım çocuklarım, hadi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Tamam. Bol bol mama bıraktım. Şimdi dört beş gün burada olmayacağım. Burada var. Orada biraz mamaları var. Burada da var. Sularını doldurdum şimdi. Akşama yine biraz daha su bırakırım. Hadi çocuğum gel. Gel pis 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 pis. Gel. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. İşte bak gelmiyor ki. Gel. Hadi. Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum. Hadi bakalım. Hoşça kalın.